Merhaba, bu videomuzda e, Wakelet koleksiyonlarınızı nasıl belirli sectionların altında toplayabiliriz? Böylece public, yani herkese açık olan koleksiyonlarınızı insanlar nasıl düzgün bir organizasyon e, yapısı altında görünümüyle beraber hmm, görebilirler. Bunun için yapmamız gereken profilime tıklamak, Edit Profile ve profilimin içinde hemen aşağıda kendime hangi e, görünüm altında yerleşmesini istiyorsam buna göre başlıklarımı gruplayacağım ana görünüm başlıklarını oluşturmak. Benim daha önceden oluşturduğum üç tane vardı. Hemen bir tane daha yapalım. Diyelim ki diyelim. Bir tane daha ekleyelim. Ekledim. Şimdi eklediklerimi ana görünüm gruplamaları, bakın her bir grubum aşağıya doğru gruplanmış. Altta da benim e, public, yani herkese açık olarak açtığım ama herhangi bir gruplamanın altına eklemediğim koleksiyonlarım var. Yapmam gereken şey, ha, nereye taşıyacaksam ya sürükleyip bırakıp götürmek ya da üstüne geldiğimde mouse'umla burada hangi grubun içinde yer almasını istiyorsam ona tıklamak. Gördüğünüz gibi otomatikman ilgili yerine gitti. Tıkladım. Hemen ilgili yerine gitti. Tıkladım. Gördüğünüz gibi ilgili yerine gitti. Bu işlemi görüyorsunuz. Sadece herkese açık yaptığınız koleksiyonlarınızda oluşturabilirsiniz. Böylelikle sizi takip eden kişiler profilinize tıkladıkları zaman sizin oluşturduğunuz koleksiyonları gruplanmış şekilde sectionlarının altında kolaylıkla görebilirler.